Hoş geldiniz. Elimizde Sabahattin Ali'nin o kült romanı var. Kürk Mantolu Madonna. Misyonumuz da aslında çok net. İlk bakışta böyle silik, hatta düpedüz sıkıcı görünen bir adamın Raif Efendi'nin portresini çıkarmak. Bir insanın o dış kabuğuyla içinde sakladığı o devasa karmaşık dünya.
O derin uçurum.
İşte o uçurumu keşfedeceğiz. Gelin bakalım bu sessiz adamın duvarların ardında ne varmış?
Çok iyi bir başlangıç noktası. Çünkü her şey, yani bütün hikaye bir yanılgıyla başlıyor aslında.
Nasıl bir yanılgı?
Anlatıcımız Raif Efendi'yi ilk gördüğünde onu hemen etiketliyor. Hani romanda diyor ya, her gün etrafımızda yüzlercesini görüp de bakmadan geçtiğimiz insanlardan biri.
Önemsiz, ruhsuz, tek düze.
Aynen. Ve işte bütün bu varsayımların tek bir kara kalem çizimiyle, külücük bir anla nasıl tuzla buz olduğunu göreceğiz.
Ve romanın o temel sorusu da tam o anda soruluyor. Raif Efendi aslında kim?
İşte biz de bu sorunun peşine düşeceğiz ve o hımbıl diye görülen adamın içinde ne fırtınalar koptuğunu, ne cevherler sakladığını adım adım ortaya çıkaracağız.
Harika. O zaman en başa gidelim. Anlatıcının Raif Efendi ile tanıştığı o çaresiz anı.
Evet, bankadaki işinden atılmış.
Ankara'da beş parasız kalmış ve kara kış kapıda. Tam bir umutsuzluk anı.
Hı hı.
Ve tam o sırada eski bir okul arkadaşı Hamdi, son model arabasıyla yanından geçerken onu fark ediyor. Bu an aslında anlatıcının hayatını değiştirecek ama
Ama aynı zamanda onu biraz da ezecek bir kapı aralıyor.
kesinlikle ezecek bir kapı.
Çünkü Hamdi karakteri dönemin o yeni zengin, mevki sahibi olmuş insan tipinin müthiş bir örneği.
Evet.
Arkadaşına yardım ediyor gibi duruyor ama aslında her hareketinde bir güç gösterisi var.
Onu yemeğe davet edip unutması
Sonra da lütfeder gibi bir iş teklif etmesi, anlatıcının kaynaklarda altını çizdiği o şuurlu dalgınlık tanımı inanılmaz.
çok iyi bir tanım o.
Yani ben o kadar önemli bir adamım ki senin gibi küçük meseleleri aklımda tutamam demenin bir yolu bu.
Aynen öyle.
Ve anlatıcı bu durumu yutkunmak zorunda kalıyor.
O hakaret uğramışlık hissini içine atıyor çünkü başka çaresi yok, mecbur.
Tabii.
İşte bu minnet ve biraz da eziklik duygusuyla girdiği iş yerinde Raif Efendi ile aynı odayı paylaşmaya başlıyor.
Ve Hamdi'nin Raif Efendi tanımı da çok ilginç değil mi? Sessiz, sedasız, Allah'lık bir adamdır, kimseye zararı dokunmaz.
Yani aslında varlığıyla yokluğu bir hesaba katmanıza gerek olmayan biri demeye getiriyor.
Tam olarak bu. Ve anlatıcının ilk izlenimleri de bu tanımı yüzde yüz doğruluyor.
Masasına gömülmüş, kimseyle konuşmayan, öğle yemeğini sefer tasıyla getiren.
Dünyadan kopuk, renksiz bir adam. Ofisteki diğerleri de ondan Hmm, hımbılın biri diye bahsediyorlar.
Hatta o kadar ki yani Almancadan çeviri yapmasına rağmen dili doğru dürüst bildiğinden bile şüphe ediyorlar.
Evet, neden? Çünkü maaşına zam istemiyor, hakkını aramıyor, daha iyi bir işe geçmek için çabalamıyor.
Yani aslında Raif Efendi'nin durumu günümüzde de çok sık rastladığımız bir şeye parmak basıyor. Şu kişisel markalaşma dediğimiz kendini sürekli pazarlama telaşı.
Kesinlikle.
Eğer yeteneklerini bağırarak anlatmıyorsan, insanlar otomatik olarak yeteneksiz olduğunu varsayıyor. Raif Efendi bunun en trajik örneklerinden biri bence.
Çok doğru. Romanın zamansızlığı da tam burada yatıyor zaten. Raif Efendi, sessiz yetkinliğin trajedisini yaşıyor adeta. Toplum vitrine konulmayanı, ambalajı parlak olmayanı görmezden gelmeye ne kadar da meyilli, değil mi?
Hem de nasıl?
Anlatıcı bile ki daha duyarlı biri olduğunu anlıyoruz, bir süre sonra bu genel yargıya kapılıyor. Raif Efendi'nin o tek düze halinden sıkılmaya.
Onu ruhsuz bir makina gibi görmeye başlıyor.
Evet, ta ki o meşhur güne kadar.
Evet, her şeyi değiştiren o an. Müdür Hamdi, geciken bir çeviri yüzünden sinirle odaya dalıyor ve bütün öfkesini e, aslında hiç suçu olmayan Raif Efendi'den çıkarıyor.
Avaz avaz bağırıyor, hakaretler ediyor, anlatıcı bile utancından yerin dibine giriyor o sırada.
Ama Raif Efendi'nin tepkisi inanılmaz. Yüzünde en ufak bir değişiklik yok.
Ne bir kızgınlık, ne bir üzüntü, hiçbir şey. Sadece sakin bir şekilde dinliyor.
Ve bu sükunet fırtınanın sadece başlangıcı aslında.
Asıl bomba Hamdi odadan çıktıktan sonra patlıyor. İşte şimdi gerçekten ilginçleşiyor dediğimiz yer tam burası.
Evet.
Raif Efendi o kadar hakaretten sonra ne yapıyor dersiniz? Elini bir kurşun kalemi uzatıyor ve önündeki bir kağıdı karalamaya başlıyor.
Ama yüzünde acı bir ifade yok, tam tersine hafif, böyle kendinden emin bir tebessüm var.
İşte bu, o donuk, ifadesiz maskede gördüğümüz ilk çatlak. Anlatıcının merakı ilk defa gerçekten tetikleniyor. Bu adam ne yapıyor diye düşünüyor.
Ve sonra o an geliyor. Hani her şeyi değiştiren o an. Raif Efendi çizimi bitirip çöp sepetine atınca anlatıcı dayanamayıp alıyor o kağıdı.
Ve bir bakıyor ki,
Aklı başından gidiyor çünkü gördüğü şey basit bir çizim değil, değil mi?
hiç değil. Gördüğü şey Hamdi'nin inanılmaz derecede ustalıkla çizilmiş bir karikatürü.
Ama bu sadece komik bir çizim de değil.
Hayır hayır, anlatıcının kaynaklardaki ifadesiyle bu onun ruhunun resmi.
O hayvanca bir hiddet ve tarifi imkansız bir bayağılıkla açılmış ağzı, o aciz ve küçük gözleri.
Sadece birkaç çizgi, anlatıcının on yıldır tanıdığı Hamdi hakkında anlayamadığı her şeyi bir anda önüne seriveriyor.
O an anlıyor ki karşısındaki hımbıl adam aslında bir insan sarrafı.
Bu resim sadece Hamdi'yi değil, Raif Efendi'yi de ele veriyor sanki, değil mi?
Kesinlikle.
Bütün o sessizliğin, o tepkisizliğin sırrı ortaya çıkıyor.
Anlıyoruz ki Raif Efendi'nin o sakinliği bir pasiflik ya da korkaklık değil, tam tersine her şeyi fazla net görmekten kaynaklanan bir kür bilgelik. Karşısındakinin o anki öfkesinin ardındaki acizliği, bütün küçüklüğüyle çırpınan ruhunu gördüğü için ona kızamıyor bile.
Yani insanların içini bu kadar keskin görebilen birinin onlara öfkelenmesi mümkün müdür?
Değil işte, bu insanın aklına şu soruyu getiriyor ister istemez. Etrafı bu kadar net görmek bir lütuf mu yoksa insanlardan uzaklaştıran bir lanet mi?
Çok iyi bir soru. Raif Efendi'nin bu inanılmaz yeteneğini can sıkıntısı işte diyerek geçiştirmesi de cabası. Sanki bu yeteneğin ağırlığını taşımaktan yorulmuş gibi.
Aynen öyle.
Bu olaydan sonra anlatıcının Raif Efendi'ye bakışı tamamen değişiyor. Onu bir takıntı haline getiriyor adeta.
Evet, bu sessiz adamın içinde ne olduğunu çözmeye yemin ediyor adeta.
Ve bu merakı onu Raif Efendi'nin evine, yani kalesinin tam merkezine götürüyor.
O ev ziyareti bulmacanın en karmaşık parçalarını ekliyor hikayeye. Anlatıcı içeri girdiğinde ilk dikkatini çeken şey evdeki tezatlık.
Evet.
Bir yanda misafirler için özenle döşenmiş, kırmızı kadife koltukların, büyük bir radyonun olduğu bir salon var. Gösterişli, dışarıya oynayan bir vitrin gibi.
Diğer yanda ise Raif Efendi'nin yattığı oda var.
Ki anlatıcının tanımıyla bir leyli mektep yatakhanesi veya bir hastane koğuşu gibi. Darmadağınık, ruhsuz, geçici bir yer gibi.
Sanki kendi evinde bile misafir gibi, değil mi? Aile üyeleriyle tanıştıkça bu his daha da güçleniyor.
Bütün gün evi çekip çeviren ama asla yaranamayan eşi Mihriye Hanım, babalarını küçümseyen, ona bir angarya yerine getirir gibi davranan kızları.
Ve en önemlisi, evin bütün geçimini Raif Efendi sağladığı halde onu lüzumsuz bir şey gibi gören, sürekli akıl veren kayınbiraderler ve o her şeye burun kıvıran enişte Nurettin Bey.
O aile tablosu gerçekten çok sarsıcı. Anlatıcı onları boş, bomboş mahluklar olarak tanımlıyor. Ve bu insanlar içlerindeki o boşluğu Raif Efendi'nin sessizliğine basarak onu küçümseyerek doldurmaya çalışıyorlar.
Finansal olarak ona tamamen bağımlılar ama evin reisi gibi davranan, her kararı veren eniştesi Nurettin.
Düşünün, Raif Efendi hasta yatağındayken bile gecenin bir yarısı kalk da ekmek al gel diye uyandırılıyor. Bu korkunç bir dinamik.
Kendi evinde, kendi ailesi tarafından bir yabancı muamelesi görüyor. Bu beni en çok etkileyen kısımlardan biri. İnsanın kendi kalesinde bu kadar yalnız olması korkunç bir şey.
Hem de ne korkunç.
Ve aslında burada romanın en can alıcı damarlarından birine dokunuyoruz. İnsanın en yakınındakilere bile ne kadar yabancı kalabildiğini.
Evet.
Ailesi onu hiç tanımıyor. Ve daha da ilginci, Raif Efendi de kendini onlara tanıtmak için en ufak bir çaba göstermiyor.
Romandaki o tespit durumu özetliyor aslında.
İnsanlar birbirlerini tanımanın ne kadar güç olduğunu bildikleri için bu zahmetli işe teşebbüs etmektense körler gibi rastgele dolaşmayı tercih ediyorlar.
İşte burada şu soru akla geliyor. Raif Efendi'nin bu korkunç sessizliği bir tercih mi yoksa bir pes ediş mi? Ne dersin?
Bence ikisi de. Başlangıçta kendini o boş mahluklardan korumak için bilinçli bir tercih, bir savunma mekanizması.
Ama yıllar içinde bu bir alışkanlığa ve sonunda da derin bir pes edişe dönüşmüş gibi geliyor bana.
Aynen. Artık denemeye bile değmeyeceğini düşünmüş sanki. Bu pes edişin en somut örneğini de son hastalığında görüyoruz.
Ve evet, o son hastalık süreci de çok tuhaf başlıyor.
Normalde sağlığına aşırı dikkat eden, rüzgarda kalmaktan korkan bu adam, karlı fırtınalı bir gecede aniden sokağa fırlıyor.
Göğsünü bağrına aşarak saatlerce yürüyor, anlatıcı nedenini sorduğunda verdiği cevap o kadar basit ve o kadar derin ki,
İçim sıkıldı galiba.
bu, içindeki o devasa fırtınanın artık kabına sığmadığının bir işareti. Ve bu yürüyüşten sonra yatağa düşüyor.
Hastalık ağırlaşınca aile bir anda telaşlanıyor, etrafında pervane oluyorlar. Ama bu ilgi Raif Efendi'yi iyileştirmek yerine daha da rahatsız ediyor.
Çünkü bu ilginin sahte olduğunu biliyor, kendisi için değil, evin geçimini sağlayan adamı kaybetme korkusundan kaynaklandığını biliyor.
O meşhur sözleri durumu o kadar net anlatıyor ki. Ben onlar için hiçbir şey değilim, bu adam kimdir diye bir gün olsun merak etmediler.
Şimdi sadece çekilip gideceğimden, onlara para getiren bu adamın yok olacağından korkuyorlar.
Bu bir insanın değil, bir eşyanın, bir gelir kapısının yitirilme korkusu. Raif Efendi'nin artık yaşamak istememesi de buradan geliyor. Anlaşılmamış olmanın, görülmemiş olmanın yorgunluğu bu.
Ve tam da bu noktada anlatıcının hikayesindeki zirve anına, en kritik sahneye geliyoruz.
Evet, o an.
Raif Efendi ölüm döşeğindeyken son bir güçle anlatıcıdan bir şey istiyor. Ofisteki çekmecesinden bazı özel eşyalarını getirmesini.
Anlatıcı gidip eşyaları getiriyor ve aralarında siyah kaplı bir defter buluyor. İşte o an gerilim tırmanıyor.
Çünkü Raif Efendi'nin ilk tepkisi çok net. Yak onu, at şu sobadaki ateşe.
Bütün sırlarını, gerçek kimliğini kendisiyle birlikte mezara götürmek istiyor. Çok dramatik bir an.
Ama anlatıcının tepkisi aralarındaki o kısa sürede kurulan bağın ne kadar derin olduğunu gösteriyor. Yalvarıyor adeta.
Ne olur yapmayın diyor. Sizi anlamaya çalışan tek insan benim. İzin verin anlayayım.
Bu, Raif Efendi'nin yıllardır duymayı beklediği cümle belki de.
Birinin onu gerçekten merak etmesi.
Ve o an bir mucize oluyor. Raif Efendi belki de hayatında ilk defa birine ruhunun kapısını aralamayı kabul ediyor.
O tüyleri diken diken eden iki kelimeyi söylüyor. Oku, göreceksin.
Defter açıldığı anda zaman ve mekan değişiyor. Ankara'nın o boğucu memuriyet hayatından bin dokuz yüz yirmilerin özgür ruhlu Berlin'ine ışınlanıyoruz. Karşımızda artık o yorgun, bezgin mütercim yok. İçine kapanık, sanata tutkun, hayalperest genç Raif var. Metinlerden anladığımız kadarıyla zaten küçükken de hakikatten ziyade hayal dünyasında yaşayan biriymiş. Babası onu sabunculuk sanatını öğrensin diye Berlin'e yolluyor ama o kendini sanat galerilerinde buluyor.
Bu, onun karakterinin özeti aslında. Pratik, somut dünyadan kaçıp sanatın, hayallerin o soyut dünyasına sığınıyor ve bir gün bir sergide kelimenin tam anlamıyla hayatını değiştirecek o tabloyla karşılaşıyor. Maria Puder adında bir sanatçının otoportresi. Bizim bildiğimiz adıyla Kürk Mantolu Madonna.
Bu tabloya kelimenin tam anlamıyla çarpılıyor. Metindeki tasvir inanılmaz. O benim hayalimdeki bütün kadınların bir terkibi, bir imtizacıydı. Yani sanki kafasında yarattığı tüm o ideal kadın karakterlerini alıp tek bir yüzde birleştirmiş gibiydi. Bu yüzden bu tablo onun için sadece bir resim değil, hayallerinin ete kemiğe bürünmüş haliydi.
Hayatı boyunca dünyadan ziyade kafasının içinde yaşayan bir insan için hayalindeki idealin somut bir şekilde karşısına çıkması bir devrim niteliğinde. O portredeki ifadeyi hatırlayalım. Masumluk ile iradeyi, sonsuz bir hüzün ile kuvvetli bir karakteri birleştiren bir ifade. Bu aslında Raif'in kendi içindeki çelişkilerin de bir yansıması. O da hem naif, hem iradeli, hem hüzünlü, hem de içinde büyük bir potansiyel taşıyan biri. O tabloda kendini görüyor.
Anlıyorum, bu tabloya aşık oluyor. Ama günlerce bir tablonun karşısına geçip sadece onu izlemek, bu biraz takıntılı, hatta sağlıksız gelmiyor mu kulağa? Bu bir aşk mı, yoksa gerçek dünyadan bir kaçış mı?
Çok yerinde bir soru. İkisi de olabilir. Başlangıçta kesinlikle bir kaçış. Raif gerçek kadınlarla nasıl ilişki kuracağını bilmiyor. Onlar karmaşık, talepkar. Ama tablo. Tablo mükemmel, sessiz ve sadece ona ait. Ona istediği anlamı yükleyebilir. Fakat bu takıntı aynı zamanda onu hayata bağlayan bir şeye de dönüşüyor. Ona kadar amaçsızca Berlin'de sürüklenirken tablo ona bir odak noktası, bir tutku veriyor. Hayal ile gerçekleştiği o an Raif'in bütün hayatını yeniden şekillendirecek bir potansiyel taşıyor.
Peki, bu tabloya olan bu derin bağ onu nereye sürüklüyor? Hayal dünyasından gerçekliğe adım atabiliyor mu? Metne göre evet ama oldukça tuhaf bir şekilde. Bir gece sarhoşken sokakta pansiyon arkadaşıyla kucaklaşırken yanından geçen birinin tablodaki kadın yani Maria Puder olduğunu görüyor. Hayallerinin kadını tarafından en bayağı anında yakalanıyor. Utancından yerin dibine giriyor.
Ve bu utanç onu harekete geçiriyor, onu tekrar bulma umuduyla aynı yere gidiyor ve bir kabareye, bir gece kulübüne girdiğini görüyor. İçeri girdiğinde ise ikinci bir şok yaşıyor. O idealize ettiği, o ilahi varlık olarak gördüğü kadın, dumanlı, gürültülü, sarhoşlarla dolu bir mekanda keman çalıp şarkı söylüyor. Bu onun için büyük bir hayal kırıklığı.
Metindeki ifadesi çok ilginç. Onu erkeklerle beraber sarhoş olup içer, dans eder ve öpüşürken görse daha az üzüleceğini söylüyor. Çünkü o zaman bunu isteyerek yaptığını düşünecek ama şimdi bu işi yapmak zorunda olduğu, istemeden yaptığı her halinden belli, bu durum onun canını daha çok yakıyor. Ve tam o sırada Maria onu tanıyor ve masasına geliyor. Hayal gerçeğe dönüşüyor.
Ve karşımıza çıkan Maria Puder, tablodaki o mağrur ve hüzünlü ifadenin çok daha ötesinde biri. Son derece modern, bağımsız, erkeklere karşı güvensiz ve sanatı için her şeyi yapabilecek kadar güçlü bir kadın. Onun bu bağımsızlığı, dönemin Weimar Almanyası'nın o sanatsal ve toplumsal özgürlükçü ruhunu yansıtıyor. Raif'in geldiği daha geleneksel ataerkil yapıya taban tabana zıt bir kadın figürü bu. Aralarındaki çekim aslında iki farklı dünyanın çarpışması kadar güçlü.
Maria'nın erkeklere karşı tavrı da çok net. Onların o tahakküm dolu yani baskıcı ve kendilerine ne kadar fazla ve ne kadar aptalca güvendiklerini gösteren tavırlarından tiksiniyor. Raif'e de bir arkadaşlık teklif ediyor ama çok net, çok keskin bir kuralı var. Hiçbir şey anlıyor musunuz? Hiçbir şey istemeyeceksiniz. Bu çok ağır bir şart.
Raif için değil, çünkü Raif zaten istemeyi bilen biri değil. O, uzaktan sevmeye, hayran olmaya alışkın. Maria'nın bu şartı aslında Raif'in doğasına mükemmel bir şekilde uyuyor. Maria onda diğer erkeklerde görmediği bir şeyi, bir hassasiyeti, bir anlayışı seziyor.
Sizde de biraz kadınlık var diyor. Bu o dönem için bir erkeğe söylenebilecek oldukça cüretkar bir iltifat, hatta belki de bir hakaret. Raif bunu nasıl karşılıyor? Bu onların ilişkisinin dinamiği hakkında bize ne söylüyor?
Bu, ilişkinin temel taşı aslında. Raif bunu bir hakaret olarak algılamıyor, aksine belki de hayatında ilk defa anlaşıldığını hissediyor. Maria'nın kadınlık dediği şey, Raif'in içe dönüklüğü, hassasiyeti, empati yeteneği ve o tahakküm arzusundan arınmış olması.
Maria, erkeklerin dünyasında sürekli bir savaş vermek zorunda kalmış. Raif'in yanındaysa gardını indirebiliyor. Çünkü Raif ondan bir şey fethetmeye çalışmıyor. Onu sadece anlamaya çalışıyor. Bu yüzden belki de bunun için ilk gördüğüm andan itibaren sizde hoşuma giden bir şey bulduğuma hükmettim diyor. Bu iki yaralı ve yalnız ruh Berlin sokaklarında, müzelerde, sanat galerilerinde her gün buluşarak birbirlerinin sığınağı olmaya başlıyorlar.
Ankara'daki o silik, hayatla bağı kopuk zannettiğimiz Raif Efendi'nin içinde ne kadar yoğun bir tutku, ne kadar derin ve karmaşık bir aşk hikayesi sakladığını görüyoruz. Raif'in durumu adeta bir yanardağ gibi. Dışarıdan bakınca sakin, hareketsiz bir dağ görüyorsunuz ama o defteri açtığınızda içindeki o kaynayan, patlamaya hazır lavı, yani Berlin'deki tutkuyu görüyorsunuz.
Çok güzel bir benzetme. Ve bu hikaye iki insanın birbirine bu kadar yakınken aynı zamanda bu kadar uzak olabilmesinin de hikayesi. Bir yanda her şeyiyle, ruhuyla, bedeniyle sevmek isteyen, buna hazır olan bir Raif var. Diğer yandaysa ruhunu sonuna kadar açan ama geçmişte yaşadığı travmalar yüzünden bedensel bir yakınlığa, bir erkeğe teslim olmaya duvar ören bir Maria.
Peki dinleyicimize şu soruyu bırakalım. Hayatının en büyük ve en tutkulu aşkını, Berlin'de yaşayan ruhunun ikizini bulan bu adam, nasıl oldu da yıllar sonra Ankara'da o içine kapanık, hayattan bezmiş Raif Efendi'ye dönüştü? Bir insanı ve ruhundaki o büyük ateşi söndüren ne olabilir? Kaynaklarımız burada bitiyor ama asıl hikaye o yanardağı söndüren sebebin ne olduğu sorusunun cevabında gizli.